Şimdi gördüğüm anne sanırım buydu. Arkasında bir sürü yavru vardı. Demek ki teker teker öldü. Şu anda da çok açlar ve çok ürkekler. Yan taraftaki esnaftan rica ettim. Muhtarı tanıyorsanız söyler misiniz? İyileşmeleri için bir çabada bulunabilir mi diye. Yani biraz ümitsizce tamam söylerim dedi. Hayvan sorunsalı böyle bir şey. Bu kedinin arkasında bir sürü yavrular vardı. Hepsi teker teker ölüyorlar. Ya araba çarpıyor ya hastalık, kedi gribi ya enfeksiyon. Yani şu hayvanların yiyeceği iki lokma yemek, bağışıklıkları güçlü oldu mu zaten hasta olmuyorlar. Kadrolu veteriner olmadığı için özel veterinere götürüyoruz. O da pahalı. İnsanlar geçim sıkıntısı çekiyor. Ya işsizler ya asgari ücretle çalışıyorlar. İş bulabilen şükrediyor. İş bulamayan da işte evde oturuyor, bir şekilde idare etmeye çalışıyor. Tüm bu hayat zorluğunun arasında veterinere gidip bir sokak hayvanını tedavi ettirmek lüks kaçıyor. Kaldı ki maddi durumu iyi insanlar, okumuş insanlar bile bunu yapamıyor.